Evet gençler, yeni bir denemeyle daha karşınızdayım. Hiç zaman kaybetmiyoruz. Hemen sorularımıza başlıyoruz. Evet. Evet, bir akıl oyunu çeşidi apartmanlar. Bir akıl oyunu olan apartmanlar verilen tablo içine birden ikiye kadar olan rakamların her satır ve sütununa bir kez yazılma mantığı ile oynanır. Tablonun kapalı bölmelerine yazılacak rakamlar apartmanın kaç katlı olduğunu, tablonun dışında verilen rakamlar ise o yönden bakıldığında daha yüksek apartmanların arkasında kalmayıp görülebilen apartman sayısını gösteriyormuş. Şimdi bazı bilgiler vermiş yeni bir oyun için. Diyor ki akıl oyunu çeşidi olan apartmanlara ait anlatım ve örnek kağıdı verilmiştir. Yukarıdaki gibi. Mert apartmanlar oyununu dört üzeri eksi dört üzeri sekiz ile yani iki üzeri on altı ile, bu da iki üzeri on dört ile oynuyor. Yani bu daha yüksek, bu daha alçak. Diyor ki çözecektir. Bakalım soruyu doğru çözen Mert'in taralı bölmelere getireceği sayıların çarpımı. Şimdi buradan baktığı zaman iki tane bina görüyorsa, iki tane apartman, o zaman burası iki üzeri on dört, burası iki üzeri on altıdır. E şimdi bakıyorum buradan bir taneyi görüyorsa burası iki üzeri on altıdır. O zaman burası kaçtır? iki üzeri on dörttür. E gençler bakıyorum şunların neyini istemiş? Çarpımını. E çarptığım zaman iki üzeri on dört çarpı iki üzeri on dört. O da neye eşit? iki üzeri yirmi sekize. Nerede? Artık onu da siz bulursunuz. B şıkkı gibi görünüyor. Evet. Döviz bürosu için alış ve satış fiyatları verilmiş. Yukarıdaki tablo on sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihli döviz alış ve satış fiyatları ile oluşturulmuştur. bin Kanada doları olan Cem Bey elindeki paranın tamamı ile Türk lirası satın alıyor. Daha sonra Türk lirasının tamamı ile Amerikan doları satın alıyormuş. İyi, güzel. Buna göre Cem Bey kaç Amerikan doları satın almıştır? <clears throat> Şimdi ne yapmış? Bakın bin Kanada dolarını bozdurmuş. Ne kadardan? altı virgül doksan sekizden. E ne yapıyorum? bin çarpı altı virgül doksan sekiz diyorum. O da eşittir altı bin dokuz yüz seksen lira. E ne yapacağım? sekiz liradan tekrar satın almış. altı bin dokuz yüz seksen bölü sekiz liradan alıyor. Ne kadar olacak bakalım. Bir bölelim. altı, dokuz, sekiz, sıfır bölü sekiz. altmış dokuzun içinde sekiz tane var. sekiz çarpı sekiz altmış dört. elli sekiz. altı tane var. altı çarpı sekiz kırk, e, şey yedi tane var. yedi çarpı sekiz elli altı. Çıkardım. Kaç ediyor burası? iki. yirmi. yirminin içinde iki tane var. on altı çıkardım dört. O da buçuk olacaktır. sekiz yüz yetmiş iki nokta beştir diyorum ve devam ediyorum.
Yukarıda verilen koordinat düzleminde üç arkadaşın konumu gösterilirken gösterilecektir. üç arkadaştan Ada'nın konumu A, Tuğba'nın konumu T, Deniz'in konumu D'dir. Ada, Tuğba ve Deniz'in konumları ile ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Adanın konumu olan A noktasının koordinatları altıya beş. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Şu noktaymış. Değil mi? Yanlış saymayalım. Şurası. A noktası burası. Sonra diyor ki kartezyen koordinat düzleminde Tuğba üçüncü bölgede. Yani buralarda bir yerde Tuğba var. Deniz de dördüncü bölgedeymiş. Ada kartezyen koordinat düzleminin zeminini oluşturan karelerin kenarları üzerinde hareket etmek koşuluyla Tuğba'nın yanına gitmek isterse en az on üç birim hareket ediyormuş. Şimdi şuradan şuraya kadar, orijine kadar beş birim aşağıya, altı birim sola, toplamda on bir birim hareket edecek. Yani buradan buraya kadar beş aşağıya, altı sola, on bir birim. E, on üç olması için on iki, on üç. Yani T burada. Tuğba'mız burada. Deniz ile aynı hizada olan Tuğba, kartezyen koordinat düzleminin zeminini oluşturan karelerin kenarları üzerinde hareket etmek koşuluyla denizin yanına gitmek isterse en az yedi birim. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Yani şuralarda bir yerde. Eğer yanlış çizmediysek bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört. Aslında konumu sanki biraz yanlış çizdik. A'mız şurada olacak. Şöyle bir yerde olacak. A noktası. Şuraları bir silelim. Evet. Şuraya kadar altı birim. A noktası burada. Buradan buraya on bir birim oluyor. Yani deniz de burada olacak. E bana diyor ki A'da ile deniz arasındaki en kısa uzaklık. E beş birim burası. bir birim de burası. Toplam altı birimlik mesafe vardır. Devam edelim. Yukarıda verilen kare şeklindeki zemin kenar uzunlukları x birim, iki x ve üç x olan, üç x ve dört x olan kare şeklindeki taşlarla döşenecektir. Taşlar kırılmadan, zeminden taşmadan kullanılacaktır. İyi, güzel. Şimdi döşeme işleminde bakın kare şeklindeki bir zemin ya. X, iki x, üç x, dört x, yani toplam uzunluk aslında on x. O zaman iki tane şu dört x lazım bana. iki çarpı dört x. üç tane üç x lazım on x'e yakın olabilmesi için. beş tane iki x lazım, tam on x ediyor. on tane de x lazım. E şimdi gençler ben bunları hesapladığım zaman neyi soruyor? Taş yerleştirilmeyen bölgenin alanı. on x çarpı on x yüz x kare. Toplam alan yüz x kare. Eksi. E şimdi dört x çarpı dört x'ten on altı x kare çarpı iki. otuz iki x kare.
üç çarpı üç dokuz çarpı üç yirmi yedi x kare. dört x kareden yirmi x kare gelecek. Buradan da x karedir on tane gelecek. on x kare. Toplayalım kaç ediyor? on, otuz, altmış, seksen, seksen dokuz x kare. Yani yüz x kare eksi seksen dokuz x kare. O da eşittir on bir x kare. Bu kadar. Devam edelim. Yanda bir okulda uygulanan on soruluk çoktan seçmeli matematik sınavının cevap anahtarı verilmiştir. Sınavda her soru beş seçeneklidir. Sınavın beşinci sorusuna sınava katılan öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki sütunda gösterilmiş. Sınav esnasında sınavı kontrol komisyonu beşinci sorunun E'den başka bir doğru cevabının daha olduğunu fark ediyor. Komisyon beşinci sorunun iki doğru cevabı olduğu anda olduğunu, sınavda bu iki seçeneğin de doğru sayılacağını açıklıyor. Sınav sonucunda yapılan değerlendirmede beşinci sorunun, sorunun yapılma durumu, doğru yanıtlayanlar ve yanlış yanıtlayanların sayısı yandaki grafikte verilmiş. Bakıyorum yanlışlarla doğrular birbirine eşit. E, toplam sayıyı bulalım. Bakın yanlış ve doğruların toplam sayısı eşit. Toplayalım. Bakın elli altı toplam kaç kişi cevap, do-, cevap vermiş? elli altı kişi burada. kırk iki kişi alt alta yazalım. elli altı, kırk iki, yetmiş, yirmi sekiz, bir elli altı daha var. Hepsini toplayalım. altı, on iki, yirmi, yirmi iki. Elde var iki. yedi, on bir, on sekiz, yirmi, yirmi beş. iki yüz elli iki. E, yarısı doğru yarısı yanlış olduğuna göre yüz yirmi altı olacak. E, E seçeneği zaten doğruymuş. Bunun yanında bir doğru daha var. O da nedir? C'dir. Toplam yüz yirmi altı kişi olacak çünkü. Diğer yanıt C'dir diyorum. Suyumuzu içelim. Birden yüze kadar olan sayıların karekökleri aşağıdaki gibi birden ona kadar olan sayılarla eşleştiriliyor. Tüm sayıların kareköklü sayıların numarası birer karta yazılıyor ve başlangıçta boş olan bir kutuya atılıyor. Rastgele seçilen kartın numarasının üzerinde yedi olma olasılığı. İyi, güzel. Şimdi bak dostum. Toplam yüz tane sayı var zaten. Burada problem yok. Peki yedi olanlar. Bakın yedinin karesi kırk dokuz. Bir önceki tam kare otuz altı. Bir sonraki tam kare altmış dört. Şimdi gençler yediye yakın diyor ya. kırk dokuz ile otuz altının toplamının yarısı. seksen beş bölü iki yani kırk iki buçuk. kırk üçten kırk dokuza kadar olanlar yedi olarak yazılacak. Kaç tane değer var? yedi tane. altmış dört ile kırk dokuzun toplamı yüz on üç. yüz on üçün yarısı Kaç ediyor? elli altı buçuk. Yani elli altı buçuktan onu da sayarsak elli altıdan kırk dokuza kadar olanlar da yine aynı şekilde e, yedi olarak sayılacak. E, elli altıdan kırk dokuza kadar sekiz tane var. sekiz, yedi daha on beş. E, her ikisini beşe bölüyorum. on beş tane oluyor değil mi? altı, yedi tane. Ha bir dakika, on dört tane olur. Çünkü yediyi zaten bir defa aldık. Kaç tane oldu burası? Ee, on dört tane. Böldüğüm zaman yedi bölü elli olacaktır. Toplam on dört tane sayımız var yedi için. Devam edelim. Bir ondalık sayıyı belli bir basamağa yuvarlarken yuvarlanacak basamağın sağındaki rakama bakılır falan filan, biraz hikaye anlatmış burada. Şimdi şekillerle sayılar eşleşiyor. Oyun oynanacak. Çözümlenmiş hali ile bir ondalıklı sayıyı belirle. Ondalık sayının birler basamağındaki rakam kadar köşesi olan bir çokgen çiz. Ondalıklı sayının onda birler basamağına yuvarlanmış hali kendinden küçükse içini doldur. Şey, içi boş, kendinden büyükse içi dolu bir çokgen. Örneği de vermiş. Şimdi bu sayıyı yazalım. Bu ne? kırk beş virgül sıfır altı. Şimdi birler basamağına göre bakalım kaça göre eşdeğeri olan sayıyı çokgenle eşleştirmek istiyor. Ee, hangi basamağa göre yapmış? Ondalıklı sayının birler basamağındaki rakam kadar köşesi olan çiz. Onda birler. Şimdi onda birler basamağına göre alıyorsam altıya bakıyorum. altı sayısı beşten büyük olduğu için bir üste yuvarlanacak. kırk beş virgül bir olacak. E bu daha büyük. Büyükse ne yap diyor? İçini doldur. Bir kere beşgen olacak ve içi dolu olacak. Çünkü birler basamağına göre hesaplıyorum. Beşgen büyük olduğu için de içi dolu diyorum ve devam ediyorum. A ve B doğal sayıları için aşağıdaki bilgiler veriliyor. EBOB A B yirmi yediymiş. Güzel. K pozitif tam sayı olmak üzere B'miz beş K'ya eşit. O da güzel. Ama bu K'nın içinde yirmi yedinin bir katı var. yirmi yedi M olsun diyelim. Çünkü yirmi yediye bölünüyor. Ekokları beş yüz kırkmış. Şimdi EBOB'la ekokun çarpımı sayıların çarpımıdır. A çarpı B diyeceğim. B yerine de beş çarpı yirmi yedi çarpı M diyeceğim. Şimdi bir kere burayı beşe böldüm. yüz sekiz. yirmi yediler de sadeleşti. yüz sekiz sayısı neye eşit? A çarpı M'e. B'nin alabileceği en büyük değer iki yüz yetmiş diyor. Hayır. beş yüz kırk da olabilir. B'ye ben beş yüz kırk dersem sağlar. Olabilir. O yüzden eledik. A'nın eşdeğeri yüz otuz beş olabilir. E bakıyorum A çarpı M sayısı yüz sekizdir. yüz otuz beş olamaz.
Çünkü beş çarpanı yok içinde. B'nin alacağı en küçük değer yüz otuz beştir. Bu kalsın. A'nın eşdeğeri elli dört olabilir. Şimdi A'mız elli dört olursa M kaç olacak? iki. E şimdi ben M'e iki dersem B iki çarpı yirmi yedi elli dört çarpı beş olacak. E beş ile elli dördün çarpımı iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş ile elli dördün ekoku iki yüz yetmiştir. O yüzden olmaz. O zaman B'nin alacağı en küçük değer yüz otuz beştir. İçinde beş çarpanı olacak gençler. Diyorum ve devam ediyorum. Aşağıda Çağdaş ve Çınar isimli iki kardeşin boy uzunlukları ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren grafik verilmiş. Buna göre yirmi dördüncü ayda Çınar ve Çağdaş'ın boy uzunlukları farkı ne olur? Şimdi gençler on iki ayda kaç santimlik fark kapanmış? on beş. E benden yirmi dördüncü ay diyor. yirmi dört de burada değil mi? O zaman bu fark bir on beş daha açılacak. Çünkü Çınar uzamaya devam ediyor. O zaman fark ne olur? on beş olur. Yani bunun için denklem kurmaya falan gerek yok. Mantık bu. Devam edelim. İki ucu da çember üzerinde olan doğru parçasına kiriş denir. Merkezden geçen kirişe çap denir. En uzun kiriş çaptır. Uzunluklar verilmiş. Bakın buraya. Büyüklükleri kıyaslıyor ya. Bir kere en büyüğü M N olacak. Büyüktür A B olacak. O da büyüktür K L olacak. Şimdi şıklara bakalım. yediyi içeri aldım. kırk dokuz oldu. kırk dokuz çarpı beş iki yüz yirmi beş. altıyı aldım yüz sekiz oldu. Burası ne oldu? yirmi beş yüz oldu. En küçüğü M N oldu, olmaz. E şimdi buraya bakalım doksan sekiz. Bunu içeri aldım otuz altı oldu kök içinde. Burası ne oldu? Kök doksan mı oluyor? doksan oldu. E M N yine küçük kaldı. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Buranın karesi iki yüz. Bunun karesi on altı ile çarptım. iki yüz on sekiz mi oluyor? iki yüz sekiz gibi bir şey oluyor. Bakayım kırk sekiz. Evet iki yüz sekiz. En büyüğü M N, en küçüğü K L. O zaman cevabımız C olabilir. Devam edelim. Elvin Hanım kitaplarını yeni satın aldığı kitaplığa yerleştirecektir. Aynı özellik ve ölçülere sahip kitaplarını A'dan E'ye kadar olan harflerle isimlendiren Elvin Hanım iki üzeri sıfır tane kitabı A, iki üzeri bir tane kitabı B, iki üzeri iki taneyi C, iki üzeri üçü Ç, D ve E şeklinde devam ettiriyor. Yerleştirme birinci raftan başlıyor. Yerleştirdiği raf tamamen dolduğunda her seferinde bir üst rafa geçiyor, güzel. Kitapları alfabetik sıraya göre yerleştiriyor, o da güzel. Her rafa en fazla on kitap diziyormuş. Örüntüyle devam ediyormuş. Bakalım soru ne diyor?
Verilenlere göre yerleştirme işlemi sonunda Elvina'nın belirlediği... Evet, şimdi bakalım. Şimdi birinci rafta şöyle silelim. Birinci raf, ikinci raf, üçüncü raf, dördüncü raf, beş, altı, yedinci raf. Şimdi gençler, alfabetik sıraya göre ya. Şimdi A, B, C, D'yi de yazalım. A, B, C, D, şey Ç de var. Atlamayalım. Ç, D ve E. Şimdi A'dan bir tane, bundan iki tane, bundan dört tane, bundan sekiz tane, on altı tane, otuz iki tane. Şimdi toplam sayımız altmış bir tane, altmış üç tane. Şimdi burada bir tane A, bir tane A, iki tane B, dört tane C, toplam kaç etti? yedi etti. üç tane Ç var. E kaç tane Ç'ydi? sekiz taneydi. O zaman beşi burada. beş Ç. Devam ediyorum. beş tane de D burada var. Kaldı kaç tane de? on bir tane D. on bir D burada. E, şey pardon on bir D kaldı ama on tane D burada olur. bir tane D buraya sarkar. Geriye kaç kaldı? dokuz tane E. E dokuz tane A, E gitti. on tane E buraya etti on dokuz. Toplam altmış üç tane olacak ya. Buraya kaç tane? on tane E de burada. yirmi, yirmi dokuz, dört tane E de burada. Şimdi soruya bakalım. Üçüncü raftan rastgele alacağı bir kitabın C ile isimlendirilmiş kitap olma olasılığı imkansızdır. Üçüncü rafta C yok. Doğrudur. İmkan, şey, Ç yok, imkansız. Bu doğru. Birinci raftan rastgele alacağı bir kitabın Ç olma olasılığı C olasılığına eşittir. Bakıyorum Ç ile C'den birinden dört, birinden üç tane yanlış. Dördüncü raftan rastgele alacağı bir kitabın E olması kesin olaydır. Hayır. Bir tane D var. Bu da yanlış. İkinci raftan rastgele alacağı kitabın Ç olma olasılığı D'ye eşittir. Doğru. Bakın eşit sayıda. bir, iki tane doğrumuz var. Devam edelim. Irmak'ın yukarıda söylediği ifadeler için çözdüğü soru sayısı Y, gün sayısı X ise X'in Y cinsinden değeri. Şimdi X'in Y cinsinden değeri istiyor bakın. Y'nin X cinsinden değil. Öğretmenimin hazırladığı çalışma programına ilk gün on iki soru çözerek başladım. Sonraki her gün bir önceki gün çözdüğüm soru sayısını on arttırarak devam ettim. Şimdi on arttırıyor ya sürekli. O zaman bir kere Y eşittir on x. Başlangıçta kaç vardı? Hatta on x demeyelim. Ee, gün sayısı on iki e, x'miş. O zaman on iki artı birinci gün on iki. Sonra on çarpı x eksi bir olur. X eksi bir gün kalır. E buradan neye eşit olur? on iki artı on x eksi on. Buradan on x artı iki eşittir y olacak. E x'i istemiş. Y eksi iki bölü on. Dur diyorum. Devam edelim.
Birden yüze kadar olan sayıların her biri özdeş kartlara yazılıyor ve başlangıçta boş olan bir kutuya atılıyor. Kutudan rastgele çekilecek kartın üzerinde yazan sayının yüzün çarpanı olma olasılığı. E yüzün çarpanlarını bulalım. yüz sayısını yazalım. bir çarpı yüz, iki çarpı elli, üç yok, dört çarpı yirmi beş, beş çarpı yirmi, on çarpı on. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, bir de on, dokuz. dokuz bölü yüz. Bu kadar. Devam edelim. Yukarıdaki bir grafik yılın Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret eden ziyaretçilerin sayıları ile oluşturulmuştur. Verilen sütun grafiğinde seçilen iki aya ait veriler kullanılarak aşağıdaki daire grafiği elde ediliyor. Buna göre daire grafiğinde kırmızı ile gösterilen ay hangisidir? Şimdi ayrı ayrı erkek kadınların sayılarını bahsetmiş. Bakın mavi olan bire iki oranı var. Şurası yüz altmıştır. Geriye ne kaldı? seksen. Yine bire iki oranı var. Allah Allah. Bakalım şimdi. Gençler. Şimdi bire iki oranı var. Hangilerinde bire iki var? Bakın otuza altmış. Bak burada yok. on beşe otuz olabilir. kırk beşe yetmiş beş olmaz. Ya Temmuz ya Ağustos. Fazla olan hangisi? Temmuz ayı. O zaman kırmızı olan Temmuz, mavi olan Ağustos. Bu kadar. Devam edelim. Bir ip yumağı santimetre cinsinden ikinin ardışık pozitif tam sayı kuvvetlerinde her seferinde aynı örüntüyle renk değiştiriyormuş. Sarı ile başlayan ip iki üzeri bir uzunluk, sonra kırmızı, sonra işte e, hangisi var mavi şeklinde devam ediyor diye yazmış. Bakalım seksen metrelik yumakta kazak örmeye başlayan Ebru Hanım yetmiş metresini kullanarak kazağını tamamlıyor. Şimdi iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı diye devam etti. Şimdi yetmiş metresini kullanıyor ya. Şurası iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. Zaten buraya kadar gelmeyecek. Şu toplam altmış iki mi ediyor? Bakalım kırk. Evet altmış iki. Bana buradan da bir sekiz lazım. yetmiş metreyi kullandım. Şimdi gençler renklendirme nasıl oluyormuş? Sarıyla başlıyor? Sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Sarı, kırmızı. E, kestiği ipin rengi ne olur? Tabii ki kırmızı olur. Kırmızı da devam etmiş çünkü. Ben de devam edeyim. Alanı dokuza kare artı otuza artı beş olan yukarıdaki bir örneği verilen karelerden dört tanesi kenarlarından çakıştırılarak yeni bir kare oluşturuluyor. Eklediğim zaman şöyle bir şekil olacak gençler. Bakın. Şöyle bir şekil. Bitmedi. Şurayı da uzatıyorum. Şöyle bir şekil. Burayı da uzatıyorum. Şöyle bir şekil oluştu. Şimdi Bunun alanı bu ya. Bu neyin açılımı? üç A artı beşin karesi. O zaman bir kenar üç A artı beş. E burası da üç A artı beş. Ne oldu burası? altı A artı on. E bunun dört tane kenarı var. yirmi dört A artı kırk olacak çevresi. Diyorum ve devam ediyorum. Yukarıda ilk üç adımı verilen şekil örüntüsü eş uzunluğunda doğru parçalarıyla oluşturulmuş. Örüntüdeki adım sayısı x ile nokta nokta sayısı y arasında doğrusal ilişki verilmiş. Buna göre şu boşluktaki ifade nedir? Şimdi bakıyorum. Başlangıçta altı tane kenar olabilir, köşe olabilir. E, birinci durumda on tane, dört tane artmış. Bakıyorum. Kenar sayısı olsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Oo, çokmuş. O zaman kenar değil. Peki köşeleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Muhtemelen köşedir. Diyorum ve devam ediyorum. Yukarıda farklı kol uzunluklarına sahip aynı özellikteki numaralandırılmış üç ceviz kıracağı verilmiştir. Ceviz kıracaklarıyla özdeş cevizler kırılırsa ceviz kıracakların sağlayacakları kuvvet kazancının miktarına göre küçükten büyüğe doğru sıralanışı verilmiş. Kuvvet kolu ne kadar uzun olursa, bakın fen bilgisinde görmüş olmanız lazım basit makinelerde. Kuvvet kolu uzun olursa kazanç da o kadar fazla olur. E bakıyorum, bakın kuvvet kolu en uzun olan bu. O zaman kuvvet kolunun uzunluğuna göre hesaplayacağım. on üçün karesi yüz altmış dokuz, kuvvet kolu en uzun olan bir, sonra iki, sonra üç. bir, iki, üç, A nerede var? D şıkkında. Devam edelim. Rus yazar La Lev Tolstoy'un kaleme aldığı bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yayımlanan roman Savaş ve Barış dünyadaki en iyi romanlardan biri olarak kabul ediliyor. bin iki yüz yirmi beş sayfalık Savaş ve Barış romanı aynı anda okumaya başlayan Savaş ve Barış isimli iki arkadaştan Savaş doğduğu her ye-, şey, okuduğu her yetmiş iki sayfada, Barış her yüz sekiz sayfada mola veriyor. Diyor ki kaç sayfada hem Barış hem de Savaş mola vermiştir. Şimdi yetmiş iki ile yüz sekizin neyini alıyorum? Ekokunu. Her ikisi otuz altıya bölündü. Buradan iki geldi. Buradan üç geldi. üç ile iki çarptım. iki yüz on altı. O zaman bin iki yüz yirmi beşi iki yüz on altıya bölüyorum. Kaç defa var? beş defa sağlıyorum bakalım. beş ile bir çarpalım. otuz, sekiz, on iki. bin iki yüz seksen oldu, olmadı. Değil mi? Yanlış çarpmadık değil mi? Yok, bin iki yüz seksen olmadı. sıfır, sekiz, bin seksen. Oldu, geriye yüz kırk beş kaldı. Evet, demek ki nerede mola vermişler? beş defa mola vermişler. Devam edelim.
Evet, son sorumuz. Koordinat düzleminde y eksenini kestiği nokta hangisidir? Bakın, y eksenini kestiği noktayı istiyorsa x yerine sıfır yazıyoruz. Yani sıfıra bir şey olacak. E, x yerine sıfır yazdım. üç y eşittir yirmi dört. Y eşit sekiz oldu. sıfıra sekiz noktasıymış diyorum ve soru çözümünü bitiriyorum gençler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.